Heute unsere Rezept Spaghetti Bolognese.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, merhabalar. Bugün makarna yapıyoruz.
Oo. Sosu da burada Ali bak.
Anne şunun altını kıssana.
Ali bak.
Anne bunun altını kıssana.
Evet, bir dakika.
He vallahi.
Ay. Yo yo ay ne? Bir dakika, şu çayın altı o şu.
Bu yanar ha.
Ha tamam, kapattım kapattım. O sıcaklık yeter. Yemekleri koymak sizden. Yapmak benden. Oo, yerim seni yavrum. Tatlı kızım benim, tatlı. Hadi siz içeride oturun isterseniz. Işığı yakabilirsin yavrum. He.
Bak, buyurun.
He. Selver'i çekmiyorum, istemiyor. He. Hadi duanı etsene.
Sen geçmeyeceksin yanlarına.
Duanı etsene.
Schatz.
Dua.
Oturun. Nein.
Ha, olsun.
Nein, ich sag gestern schon am Tisch. Heute die anderen.
Ali geç. Ali Lütfen geç.
Lütfen ama.
Nein, oturun.
Ay nein nein geç.
Wir wechseln uns ab. Ayşe Hanım buyurun.
Yürü. Allah'a yoruyorum bak Ali lütfen. Geç.
So, heh, bravo.
Geç otur.
Yok anne, açsınlar oruçlarını.
Ya tamam ya.
Sen oruç tutuyor musun?
E, tutuyorum ben.
Buyurun efendim.
Nein nein. Dur çekeceğim.
Yarın inşallah.
Ali lütfen.
Orucunu, orucunu, orucunu
Ama çok
Gel.
Ya orucunu tutanlar açsın orucunu ya.
Gel. Hayır geç. Canın yanına geç o zaman geç.
Tamam okey.
Hadi.
Ya, moin.
Geç. Yürü bakalım.
Merhabalar.
Yavuz.
Du auch hier?
He? Tamam. Oh. He? Sandalye var, otururuz, yeriz, içeriz.
Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun
He. Şükran olsaydı tutardı.
Beyza tutsun.
Beyza sen tut böyle. Gel.
Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad.
Koy şeyini. Dikkat et.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim.
Ver şunu kapatayım.
Kul euzu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gâsikin izâ vekab ve min neffâsâti fil ukad.
Hatice, sen nereye oturuyorsun? Buraya oturur musun?
Öyle şey sıkışmak istemem.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbin nas.
Anne sen nereye oturuyorsun?
Otur. Şerril vesvasil
Daha köşeye ben sandalye getireyim. Yatak odasındaki.
Elhamdülillah.
Sen de buraya otur.
İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.